O zaman ilk sorumuzla başlayalım. Siz kimsiniz?
Sor bakalım.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Zekeriya Ön, Kırklareli doğumluyum. Bu arada işletme okuyorum, hala devam ediyorum. Birçok iş yaptım. Ee, en son kendi işimi kurmaya karar verdim. Bu arada e, bir kız babasıyım. Yani ne denir, nasıl denir, nasıl anlatılır bilmiyorum ama genç bir girişimci sayılabilirim.
Şu zamana kadar birçok iş yaptığını söyledin. Hani bu işler nelerdi?
Evet.
Birazcık bunlara değinir misin? Bir de niye orada devam etmedin de şu an kendi işini kurdun?
Herkes kendi işini kurmak istiyor. Yani bu kesinlikle şaşmaz bir şey. Ee, muhakkak ki ister. Bugün olmazsa yarın isteyecektir. E, ancak ben şöyle, e, ben liseden mezun olduktan sonra işte garsonluk yaptım. Daha sonra atık yönetimi yaptım, idari işler yaptım, satın alma yaptım, bankacılık sektöründe çalıştım, şoförlük dahi yaptım. Birçok şey denedim. E, zemin işi yaptım. Ama tabii o işleri yaparken hep sürekli kendi işimi yapmalıyım. E, bu enerjimi hep kendi işimde kullanmalıyım. Hep de arkadaşlarım da çevremde de hep kendi işini yapmalısın, yapmalısın diye tavsiyelerde bulundular.
Hı hı.
Ee, diyorum ya, hep herkesin gönlünde bir kendi işini yapma e, niyeti vardır. Umarım herkese de nasip olur bu.
Şu an ne iş yapıyorsun?
Evet, ya aslına bakarsanız ben yoğurt işi yapıyorum. Katkısız yoğurt, doğal yoğurt işi yapıyorum. Yani e, marketlerde bulduğunuz yoğurtlar, gördüğünüz yoğurtlar gibi aslında değil. E, orada birçoğunda da doğal yoğurt yazıyordur ama içeriğinde hiçbir zaman doğallığı yoktur. Bu konuda biraz inceleme yaptım. E, birkaç fabrika gördüm. Çalışanlarıyla, yöneticileriyle, e, eskiden yapmış olan insanlarla ben bu konuyu görüştüm. Aslında baktığınızda bunun çoğunluğun doğal olmadığını gördüm. Ve ben doğal yoğurt üreteceğim diyerekten başladım. Ama tabii sadece bir yoğurtla bu yola çok çıkamıyorsunuz. Aslında benim bunun yanında bir şarküterim var. Genelde doğal gıdaları e, tercih ediyorum satmakta. Bu şekilde devam ediyorum.
Şu anda işte otuz yedi yaşındayım ve daha yeni yeni kendi şirketimi kurabildim. Bu süreçte birçok işte çalıştım ve birçok farklı pozisyonda, düşük pozisyonda buna dahil, yüksek pozisyonda buna dahil çalıştım dedin.
Evet.
Yani bayağı bir kazıya kazıya geldim bu döneme.
Keza aynen öyle. Ha, bu arada çok affedersiniz, çok affedersin ekleyeyim.
Fakat hı,
Bundan e, iki önceki işim kırk milyon dolarlık bir projenin tamamen satın alma ve idari işleriydi.
yani sen bu kadar görüp geçirmişken insanlar şey modunda, özellikle gençlerde bu çok var. Yani çok kolay para kazanabiliriz kafasına giriyorlar. Bir an önce para kazanayım istiyorlar.
Evet.
Hiç böyle kademe, o hiyerarşik sıranın hiç altlarında olmak istemiyorlar. Hani ben bir sektöre gireyim, bu sektörün birinci sırasında olayım ve bu sektörden çok ciddi bir para kazanayım kafasındalar. Hani hiç zorluğa gelince direkt pes etme başlıyor.
Keşke mümkün olsa.
Şu anki insanlara, şu an bu bir işe atılmak isteyen insanlara neler önerebilirsin, neleri eksik görüyorsun, neler var, neler yok? Hani bu konu hakkında bilgilendirebilir misin birazcık bize?
E, şimdi şöyle, e, ya aslında bizim ticaret duygumuz da saman alevi gibidir. E, biz Türkler için bir, bir Avrupa'da söyleniyor bu, bu söz.
Türk gibi başla, Avrupalı gibi bitir. Biz Türkler işe çok heyecanlı başlarız. Ki benim çevremde de e, böyle oldu, tecrübelerimde de böyle oldu. Ama o istikrarı, o standardı, o heyecanı biz koruyamayız. Dolayısıyla az önce dediğim gibi parayı çabuk bulma derdimiz var. Evet, doğru. Ben de istiyorum bunu. Ama bunun mümkün olmadığını biraz daha işle e, alakalı olunca e, öğreniyorsun. Aslında rekabet ortamı çok yüksek. İnanılmaz bir rekabet var piyasada. Ne olursa olsun. E, şimdi dışarıda bunu gördüğünüzde, yani kurmak istediğiniz işin muhakkak ki bir analizini yapıyorsunuz. Yeterli midir bilemem ama zaten gönüle girmiş bu olay. Bunu yapmak istediğiniz için birçok şeyi de görmezden geliyorsunuz doğal olarak. Çünkü yapacaksınız bu işi, inanıyorsunuz ve heyecanlı giriş var. Ama işin içine girdiğinizde işin gerçekten öyle olmadığını, paranın biraz daha az az geldiğini ya da vergilerin olduğu, S G K'ların olduğu, kiraların, stopajların, elektriğin, suyun, e, bunların olduğunu görünce aslında kazanmış olduğunuz kâr marjlarının da daha düşük olduğunu fark ediyorsunuz. Bunun da tabii parayı kazanma yönünde biraz daha uzun bir süreç olduğu anlamına geliyor. Yani bu e, hemen olması mümkün değil. Eğer ki işlerinizde hile ya da sahtecilik gibi şeylere bir an önce uyum sağlarsanız bu konuda, evet, para kazanmak biraz daha kolay. Ama sahteciliği yapan çok insanda olduğu için yine de para kazanmanız yine de zorlaşıyor. Çünkü biz para hep ön planda olduğu için sahte işler yapan çok insanlar var çevremizde. Dolayısıyla gerçekten rekabet çok zor, şartlar çok zor, vergiler vesaire çok zor. O yüzden insanların da bir an önce kıvırıp kaçmasını da çok da iyi anlıyorum. Ben biliyorum, ben biliyorum diyenler değil, ben yaparım, ben hallederim diyen insanlar şu an tutuluyor. Ve bu insanlar daha fazla geleceğine yatırım yapıyorlar. Çünkü şimdi ben yaparım diyen adam çok gocunmuyorsa, her şeye yardım ediyorsa eğer ve bu adam her şeyi öğreniyor. Sadece mesela diyelim ki bu adam e, gastronomi okudu, yoğurttan anlıyor. E, ama bu adam bunun yanında da ben kaymak yapmam demiyorsa kaymak yapmayı da öğreniyor. Bunun yanında peynir yapmayı da öğreniyor. Ama muhakkak ki bunun da ağırlıkları var. E, biraz daha zaman harcaması lazım. Evet, o adam o zaman daha çok tecrübeli oluyor ve gerçekten e, bir girişimci olma olasılığı oluyor. Çünkü çok şey biliyor. Ama bir adam yapmam diyen adam sürekli hayatının birçok yerinde problem yaşıyor ve yaşayacak da. E, belki bir yerden nasıl emekli olurum'a dönecek en sonunda ya da başka bir iş yapacak, hata yapacak, patlayacak, gidecek.
Yani girişimci olmak isteyen bir insan neleri göze almalıdır?
Evet.
Firması var, bir fikri var, projeyi kurdu. Ondan sonra projeyi hayata geçirirken ne gibi zorluklar bu insanın karşısına çıkacaktır?
Evet.
Nelerle boğuşması gerekecektir? Hani bilinmeyen, sen de bu sektöre girmeden önce bilmediğin, yani böyle girdikten sonra fark ettiğin neler oldu?
Evet. <clears throat>
Bunları anlatabilir misin birazcık?
İlk önce bir fikir lazım. Şimdi eğer yeni bir fikirse ayrı değerlendirilebilir.
ya da yapılmış ancak e, tekrar yapılmak istenen ki yoğurtçu ben bulmadım yoğurtçuluğu, bilinen bir işse para lazım. Bu iki kalem çok önemli. Yapmak istemiş olduğunuz iş keza öyle ya da fikir. Fikriniz varsa da sonuç yine paraya geliyor. Şimdi burada önemli olan kısım gerçekten e, para. Paranız var ise eğer fikir zaten muhakkak ki geliyor. Artık internet var her yerde. Yeni fikirler, e, artık herkes online. Çok özel bir şey yok artık. Birçok şey biliniyor. Sadece e, birkaç çeşitle değiştiriliyor. E, eklentilerle güzelleştiriliyor. Daha ilgi çekici hale getirilebiliyor. En büyük olay aslında gerçekten de para. Şimdi para işini e, çözdüğünüzü düşünelim. Diyelim ki beş yüz bin liralık bir yatırıma giriyorsunuz. Genel olarak eminim beş yüz bin liranız da yoktur. Çoğunluğumuz da budur. Ben de dahil. Rakamlar da böyle rakamlar. Böyle para da yoktu. E şimdi bu beş yüz bin liralık iş hemen kenarına beş yüz bin lira para kesinlikle değil. Arkadaşlar böyle bir şeyi unutun. Böyle bir şey yok. Bana göre, bana göre tabii bu rakam değişebilir. Ama eğer beş yüz bin liralık bir işe giriyorsanız cebinizde bunun yarısı kadar para tamamen ayrı, tamamen ayrı durmalı. Çünkü zor zamanlar sizi bekliyor. Ne dedik? Bir iş yapacaksınız. Kimse sizi beklemiyor kapıda. Aman şu işte Atahan dükkanı açsın da ondan o alalım, işte şu işi yapsın. Böyle bir şey yok. Vergi gelecek arkadaşlar. Para kazanmadan önce gelecek. Kiranız, stopajınız, personel, giderler, masraflar bunların hepsi gelecek. Dolayısıyla kazanmadan önce ilk önce bir kaybetmeyi öğreniyorsunuz. Ama bu süreçte paranız varsa eğer bu size gerçekten iyi bir süreçte daha rahat atlatmanıza sebep olur. Yani o paranın gücü, o imkan sizi daha değerli kılabilir. Hatta daha hızlı büyümenizi sağlayabilir. Yatırım yapmanıza gerek yok. Psikolojik anlamda da daha iyi olursunuz. Ama yatırım değeri, evet cebimdeki para bitti. Müşteriden para gelecek ve siz geçinmeye çalışacaksınız ya da maaş vermeye çalışacaksınız, kira ödemeye vesaire vesaire. Bu mümkün değil arkadaşlar. Sakın ha böyle bir şeye girmeyin. Yani tamam belki beş yüz bin liralık işte iki yüz elli bin lira olmayabilir. Hep böyle eskiden beri bilmiyorum e, duymuşsunuzdur. En az altı ay ile bir yıl tüm masraflarınızı karşılayacak paranız olması gerekiyor bu durumda. Yani bu hep söylenir. Ben bunu tecrübe ettim. Evet haklılarmış, doğruymuş, gördüm. Sizin de bu zorlukları çekmemeniz için belki o parayı biriktirene kadar birkaç yılınız heba olabilir. Mümkündür. Ama daha sağlam girebilirsiniz. Ya da Çok sıkıntılar çeker, çabuk demoralize olur, daha kötü durumlara düşebilirsiniz. Şimdi para olayını da eğer bir kenara alı, yani kesinlikle alırsak arkadaşlar fikir de yetmiyor ve para da yetmiyor. Bunun için tecrübe de gerekir. Tecrübe nasıl kazanılır? Şimdi e, ben birçok arkadaşıma, kardeşime yıllar önce, ben belki on beş yirmi yıl evvel de söyledim. E, ama ben bu hatayı yaptım. Ben bu işi yapmadım. Yapmanız gereken şudur arkadaşlar. Mesleğiniz ne olursa olsun, ne yapmak istiyorsanız o işin bir çıraklığını yapmayı deneyin. Şimdi yoğurt işinde de yoğurdun yapmadan önce ben bunları bilmiyordum dedim. Ama ben bu işin çıraklığını yapmış olsaydım eğer daha farklı tecrübeler kazanır ve başta yapmış olduğum hataları yapmazdım belki. O yüzden dediğim gibi mesleğiniz ne olursa olsun ne yapmak istiyorsanız o işin çıraklığını yapın. O hani background'ını bir görün. Ona göre belki de fikirlerinizden vazgeçeceksiniz. Böyle bir şey de çok mümkün. Çok mümkün. Çünkü daha önce de benim böyle denemelerim oldu ama biraz işe, işe yaklaştığımda, yapmaya karar verdiğimde hayır dedim, yapmamalıyım, biraz daha beklemeliyim falan dedim. Vazgeçmişim işler oldu.
Hı hı.
Dolayısıyla fikir, para, tecrübe. Bunlar çok önemli. Zaten parayla bu arada fikri satın alabiliyorsunuz ama tecrübeyi satın alamıyorsunuz. Tecrübe sizin için çok ciddi zaman, enerji gerektiren bir durum e, ya da çok ciddi kayıplar gerektiren bir durum. Gençlerime, tüm arkadaşlarıma söylüyorum. Yaşına olursa olsun belki elli yaşında bir insan iş kurabilir. Bu da mümkün. O işin çıraklığını yapması lazım. Bir de sermaye yapısı çok güçlü olması lazım ki hatalar yaptığında tekrar geriye dönüp e, o işi telafi etsin. Çok ciddi yaralar almasın. Çünkü ticaret sürekli motive olmayı gerektiren bir şey. Çünkü müşterinize karşı düşük modda olmamanız gerekiyor. Bu dolayısıyla onun gücünü arttırıyor.
Bir sektöre giriş yapıyorsun sonuçta. Yeni o sektördeki gerek rakiplerle, gerek üreticilerle, gerek kendi çevrendeki insanlarla bunların muhabbetleri dönüyor, bir şeyler oluyor. Sürekli çevreden gelen bir tepki oluyor. Şirketi açıyorsun, müşterilerden gelen, e, dışarıdan çok fazla sana bir tepki geliyor. Çok fazla bir yorum, baskı bir şey geliyor. Bunların sende
Tepkiden kastım nedir ama? Tepkiden kastım nedir? Yani olumsuz.
ya şey negatif değil hani. Yok, olumlular da oluyor hani aa ne güzel olmuş iyi ki yaptığınız gibi de veya hani atıyorum işlerin ilk başta güzel gitmiyor. Birileri sana gelip sürekli şey diyor. Ya zaten yapamıyorsun bu işi bıraksana falan gibi hani. Negatifleri de var, olumluları da var.
Evet.
Hani sürekli sana gelen sonuçta dışarıdan bir akış var diyelim insan psikolojisi tarafından.
Evet. Evet.
Bunların senin psikolojinde yarattığı etkiler neler oluyor?
Evet.
Bir işe girerken o işi ya- yapmaya çalışırken sonuçta sen bayağı emek harcamışsın, efor sarf etmişsin, bir şeyler planlamışsın, geleceği planlamışsın.
Evet. Evet.
Ama ka- herkesin yorum yapma hakkı olduğu için ve herkes her şeye yorum yaptığı için ülkemizde çok fazla bir yorum karmaşası geliyor.
Doğru. Ama ben
Bunların psikolojik etkisi nedir?
ben ben iyi yorum aldığınızda muhakkak ki motive oluyorsunuz. Evet, ben bu işi doğru yapıyorum diyorsunuz. Hakikaten doğru. Ee, ama sonra bir insan çıkıyor karşınıza, diyor ki aa hayır bu ev yoğurdu değil ya da e, çabuk sulanıyor.
Ya da bu çabuk ekşiyor. Evet, bunları da duyuyoruz. Ee, bu doğru olan budur. Ekşimesidir, sulanmasıdır. Şimdi ama baktığınızda bu konuya, yani ben her dakika farklı psikoloji yaşıyorum. Bir anda yükseliyorum, bir anda e, düşüyorum falan. Şimdi gelen müşteriye zaten aslına bakarsanız ben ego için bu işi yapmıyorum. Ben para için yapıyorum. İyi müşteri geldiği zaman evet oh ne güzel diyorum, e, mutlu oluyorum. Ama kötü bir daha gelmeyeceğini düşündüğüm bir müşteri beni demoralize ediyor. Ancak arkadaşlar kalabalık bir nüfus var çevremizde. Yani ben bu insanların tamamına yoğurt veremem. E, veriyor olsam zaten şu an en iyilerden biri olabilirim. Hala bu imkan var tabii. Eğer ki parayı sen yine şey söyledin, e, ikinci plan attın ama hayır abi.
Hı hı.
Eğer ki paran var ise müşterinin olumsuz tepkilerini göğüslersin. Daha rahat edersin. Çünkü evet sizinki bir tercihtir ya da sizinki bir yorumdur. Ancak bizim yoğurdumuz böyledir. İstersen ye, istersen yeme diyemiyorsun. Ona daha dik davranman gerekir. Yani çünkü sen düşüyorsun aslında. Yani müşterilerin daha çok negatif olduğunu düşünürsek eğer, insan bitmez. Bunlar bitmeyecek. Birileri gelecek kötü şeyler söyleyecek, birileri iyi şeyler söyleyecek. Kötü şeyler söylediğinde kötüye gitmemek için dediğim gibi eğer ki paran varsa cebinde evet bu bir yorumdur deyip konuyu kapatabilirsin. Dümdüz yoluna bakabilirsin. Yolundan hiç şaşmadan doğru bildiğini yapabilirsin. Ama e, o müşteriden bir şeyler bekliyorsan, ona daha çok yoğurt satmak istiyorsan onu dikkate almak zorundasın. Dik, hep dikkate almak zorundasın aslında muhakkak ki. Ancak düşmemek için para önemli. O insanı hep kazanmak için hoş tutmak gerekiyor. Ancak sen para kazanamıyorsan, mali durumun iyi değilse müşteriyi hoş tutamazsın, çökersin. Ekonomik durumun iyiyse müşteriyi göğüslersin. Evet, varsa bir hatan düzeltme şansın olur. O giden müşteriyi, sana olumsuz e, bir şeyler söyleyen müşteriyi kaybettiğini düşünüyorsan eğer, ki bu her günkü muhakkak ki olacaktır, olabilir. E, çünkü herkes ekşi yoğurdu sevmez ya da hep tatlı yoğurda alışmıştır. Bu müşteriyi kaybetmekten korkuyorsan eğer daha çok dibe ve başarısızlık gelecektir. Ama hayır, benim gücüm yerinde, seni kaybetsem de yenilerini eklerim diyemiyorsanız kendinize, bu bir kayıptır.
Bir sektörde yol haritanı kendi hedeflerine göre mi çizersin yoksa müşterilerine göre mi?
Ee, evet, idealist bir durum bu bence. Ee, birçok insan çok idealist yaklaşır bu konuya. Ben de çok inatçıyımdır bu arada. Mesela bu iş yerini açarken ben birçok şeyi dedim ki hayır ben böyle yapacağım, böyle istiyorum dedim. Ama aslında şöyle değilmiş. Müşterisi yönlendiriyor. O taleplere göre şekillenmeye başlıyorsunuz. Belli bir formatta evet idealleriniz mümkün. Ancak tamamıyla sizi bu şeyleri müşterileriniz kırıyor.
Ve müşteriler ne istiyorsa o yönde devam ediyorsunuz. Evet, kalite konusunda evet idealist davranabilirsiniz ama alternatif çözümler açısından ürünlerin, ürünler yelpazesi, kalitesi ya da kalitesiz ürünler vesaire tamamen size e, müşterileriniz yönlendiriyor.
Bu yola girdin, başladın.
Evet abi. Girdim.
Ondan sonra belli bir düzenin oldu, belli bir süreç olmaya başladı. Giderlerini yavaştan gelire çevirmeye başladın. Yani maddi olarak da şeyler yapıyorsun. Bu düzeni sağladıktan sonra ben rahatım diyebildim mi?
Evet.
Yoksa sürekli hala daha her gün yeni bir problem çıkıyor mu?
Bu işleri yaptığınızda, yani para kazanmak ya zaten asıl olan girişimciliğin sonucu, bir düzene giremezsiniz. Çünkü sürekli yatırım ihtiyacı doğacaktır. Yani genelleme söyleyelim. Bugün bana e, şirketin cirosundan cebime yirmi bin lira para kaldığını düşünelim. Ya da bu e, ay bazında yirmi bin, yirmi iki bin, yirmi beş bin diye arttığını düşünelim.
Hı hı.
İyi de zaten hedef çok olduğu için bu sizi kesmeyecektir. Yeni bir yatırıma gideceksiniz. Belki yeni bir dükkan, yeni bir imalathane, belki yeni bir sektör, yeni bir araba, yeni, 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 yeni diye hep bu telaşınız olacaktır. Dolayısıyla gelirinizde genel manada tek düzen hiç olmayacaktır. Hatta mesela benim işim için söylüyorum, yazın bir düşüş yaşanır, kışın bir artış yaşanır. Belki bir hastalık olur yine, para kazanma olur. Sonra insanlar bir yerlere giderler, azalma olur gibi gibi. Bu gelirinizde genel manada, yani bu bir gayrimenkul değil ki e, hep aynı standartlarda olsun. Mümkün değil. Yıl sonunda vergi çok ödersiniz, azalır. İşte Ocak, Şubat'ta vergileriniz gider ama başka bir dersiniz ki arabada vergi bilmem ne çıktı. Bu standardı, yani düzeni bir defa unutun. Ticaret yapıyorsanız bir düzen mümkün değil. Hem gelirde hem de yapmış olduğunuz işlerde hep bir telaşınız olacaktır. Hep sizi rahatsız eden ya da tenkit eden bir şeyler olacaktır. İşte ticaretin de zorluğu da biraz da böyle. E, hep farklı noktalar, hep farklı istekler olacaktır. Umut Atahan böyle bir şey ya. Böyle bir düzen mümkün değil abi. Hatta ve hatta endişeleriniz de başlıyor bu arada. Şimdi yirmi bin lira kazandığınızı düşünürsek eğer, dolayısıyla yirmi bin liralık yaşıyorsunuz. Öbür ay on yedi bin liraya düştüğünüzde eyvah ne yapıyorum ben, acaba yeni bir şeyler mi yapmalıyım deyip zaten bu sizi bir yeniliklere sürüklemeye başlar. Yani bu benim için de böyle. E, cirolar düştüğü zaman acaba ben ne yapıyorum? İşte zeytin mi getirmeliyim? Acaba başka bir ürün mü getirmeliyim? Dolayısıyla buna masraf yapıyorsunuz. Yaşam standartınızda yüksek standartlar yükseliyor. Yükseldiği için beklentiler daha fazla oluyor. E, bunun daha fazla olması için üretimi arttırmanız lazım. Masraflar dolayısıyla artıyor gibi gibi gibi. Düzenleriniz hiç olmayacaktır. Geliriniz hiçbir zaman dengede olmayacaktır. Zaman zaman evet yükselebilir ama zaman zaman düşüşler de olacaktır. Eğer kendi işinizi kuruyorsanız evet para doğru, gerekli ama çok enerjinizi vermeniz gerekiyor. Fiziksel olarak, maddi zaten geçtik, manevi olarak. Çünkü endişeleriniz hiç bitmiyor. Sürekli acaba doğru mu? Acaba En iyisi bu mu? Acaba daha ne yapabilirim? Şu acabalarınız hiç bitmiyor. Kendinizden ödün vermek zorunda kalıyorsunuz. Aileniz belki heba olabilir ya da daha az görmeler olabilir. Ee, evinizde yeteri kadar zaman ya da evinizde yeteri kadar ilgi psikolojik olarak da veremiyor oluyorsunuz. Gerçekten eklemek istiyorum. Bunu lütfen düşünün. Hayatınızda çok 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 yarım bırakabilirsiniz. Çok para kazanmak çok huzur değil.
O zaman gelelim malum son sorumuza. Biliyorsun ki abi programımızın adı Neden Olunmaz.
Evet.
Bir girişimci olarak girişimci neden olunmaz?
Girişimci neden olunmaz? Ee, aslına bakarsan yani çok da seni biliyorsun, takip ederim ama ben bu soruyu hiç kendime sormadım. Gerçekten sormadım. Geyik yapıyordum ama sormadım. Girişimci neden olunmaz? Düzgün iş yapmak istiyorsanız, hilesiz iş yapmak istiyorsanız girişimci olunmaz. Çünkü çok zararları olacaktır bunun. Çok sıkıntıları olacaktır. Sonra neden girişimci olunmaz? Maliyetler çok yüksek. Masraflar çok yüksek. O yüzden girişimci olunmaz diyorum. Ee, kendi önceki işlerimde de her ay maaşımı alıyordum. O sebepten çok da pişmanlıklarım da var gerçekten. Gerçekten var. Personel sıkıntısı çok fazla. Dedim ya az önce, ben yapmam, ben bunu ellemem, ay dur böyle olmaz, ay dur ben bununla ilgilenmek istemiyorum ya da falan böyle şeyler. Bu insanlarla uğraşmak çok zor. Bu sebepten girişimci olunmaz. Ya da herkes sizin gibi bakmak zorunda değil ki hayata ya da işe. Şimdi dolayısıyla ben kendi işime çok daha farklı bir çerçeveden, çok daha farklı bir yerden bakıyorum. E, ama bunun insanlar da bu şekilde bakmadığı için e, dolayısıyla tepki alma ya da yanlış anlaşılma şeyleri oluyor. Ve bunu açıklamakta da zorlanıyorsunuz. E, bu sebepten insanlarla aynı noktadan bakmadığınız için bence girişimci olunmaz. Sadece para kazanmak ya da biraz daha fazla para kazanmak için hayatınızın geri kalanını heba etmek, ziyan etmek kötü bir şey. Bunun için girişimci olunmaz. Bana bugün deseler ki on bin kendi işinde mi, beş bin başkasının işinde mi? Gerçekten de başkasının işini tercih ederdim. Ee, ama bunu bu saatten sonra tercih ederim. Çünkü artık işten geçti. İyi para kazanmak için çok daha fazla hayatımızın e, geri kalanı heba etmenin bir manası yok. Bu yüzden de girişimci olmak.
O zaman çok teşekkür ederim abi. Geldin, konuk oldun. Değerli bilgilerini bize aktardın.
Ben teşekkür ederim.
Yaşanmışlıklarını aktardın. Çok kişinin anlatmayacağı şeyleri aktardın. Çok çok teşekkür ederim bu konuda sana.
Evet ama bu arada herkes için de aynı şey olacak değildir. Yani lütfen hani herkese şey yapmayayım, yani bu e, ayrı tutmak lazım. Ben imalatçıyım. İmalatçı olduğum için e, sürekli ürünü aynı tazelikte korumam lazım, aynı özveri göstermem lazım. Yani her ürün üretirken bir kez doğuruyorum. E, sürekli aynı sıkıntıları çekiyorum. Evet, belki bir depocu ya da stok işi yapan e, insanlar bunu yaşamıyor olabilir. Yaşamayacak da olabilir. E, ama rekabetin çok olduğunu unutmasınlar. E, rekabet her yerde var. Şu an görmüyor olabilirsiniz ama işin içine girdiğinizde rekabetin nedenli çok olduğunu bunu göreceksiniz. Eklemek istedim abi.
Geldin konuk olduğun için de tekrardan çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok e- güzel bir program geçirdim.
Umarım yanlış bir şey söylememişimdir.
Yok, gayet keyif aldım ben. Muhtemelen izleyiciler de keyif aldı. Gelen yorumlar da güzeldi. Aktif bir chatimiz vardı bugün.
Umarım öyledir. Onlar da bana sabretti. Ee, çok teşekkür ederim onlara.
Ben de chat size teşekkür ederim. Geldiğiniz, değerli vaktinizi ayırdınız. Sorularınızı sorduğunuz, düşüncelerinizi belirttiniz.
Çok teşekkür ederim.
Renk kattığınız programa chat size de teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Ayrıca Kemerburgaz Yoğurt'un linkini de aşağıya bırakacağım videonun açıklamasına. Oradan ulaşabilirsiniz. Yoğurtlarınızı alabilirsiniz. Organik beslenebilirsiniz. Doğal beslenebilirsiniz diyelim.
Çok teşekkür ederim. Evet, aynen. Teşekkür ederim.
Abone ol, beğen şeyini senden alabilir miyiz abi? Ben diyorum olmuyor. Sen girişimciliği başarmış bir insan olaraktan böyle bir videoyu beğensinler, abone olsunlar, bir şey yapsınlar. Sen söyle, belki seni dinlerler. Beni dinlemiyor çünkü izleyiciler. İzleyenlerin yüzde doksan beşi abone değil bana YouTube'da.
Evet, evet. Bence, bence e, Atahan'a abone olun arkadaşlar. E, olmanız da gerekiyor. Çünkü e, ben Atahan'ı çoktur takip ediyorum. E, birçok konu hakkında işte mesela az önce söyledim. Bunlar da bir tecrübedir. Bu tecrübeyi bu şekilde kazanabilirsiniz. Neticede işi yapan insanlar ya da canı yanan insanlar bunlardan bahsediyor. Ben diğer programlarda da işte Amerika olsun, o e, bu deniz kızı böyle bir arkadaşımız da falan vardı. Neticede onları da dinleyerek ciddi tecrübeler ediniyorsunuz. Bunun için para harcamaya çok çok gerek yok. Bu yüzden abone olmalısınız. Bunlar gerçekten ders niteliğindedir. Çünkü e, bunu anlatanlar, yani ya da en azından ben, bunun bir menfaat karşılığı olmadığı için dikkat ederseniz çok sinirlendiğim zamanlar oldu, e, dert ettiğim şeyleri de anlattım sizlere. Kesinlikle ve kesinlikle Atahan'a abone olun. Bunları birebir ağzından, canı yanan ya da anlatmak isteyen insanlardan hiçbir karşılığı olmadan dinlemek bence e, sizin için çok önemli olur diye düşünüyorum. Atahan'a abone olun lütfen.
Ayrıca bu sizin de kendi sorularınız varsa Twitch'e gelip canlı yayınlarda sorularınızı da iletebilirsiniz.
E,
Canlı yayında sorularınızı yazabilirsiniz veya o günün konuğunu ben her hafta belirtiyorum. O postun altına mesaj ataraktan da sorularınızı bana iletebilirsiniz. O soruları da konuklarımıza iletebiliriz. Ayrıca konuk olarak gelmek isterseniz de bana aşağıda bulunan mail adresinden mail atabilirsiniz.
her zaman.
Siz de bu programa konuk olabilirsiniz diyelim o zaman.
Atahan'cığım sana da çok teşekkür ediyorum. Bana böyle bir imkanı verdin sen de. En azından biraz e, anlatabildim dertlerimi. Çok teşekkür ederim.
İçini döktün, bir rahatladın sen de abi. Rica ederim, ne demek.
Evet, birazcık rahatladım, birazcık rahatladım ama bu hiç bitmeyecek. İşte sorun burada. Bu hiç bitmeyecek. Sürekli bu telaş, sürekli bu enerji, sürekli sorunlar hep devam edecek. Çünkü yeni insanlarla tanışıyorsunuz. Yeni sorunlarla karşılaşıyorsunuz. Bu hiç bitmeyecek. Bu yüzden girişimci olunmaz.
O zaman kendinize iyi bakın diyelim. Görüşürüz.